Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siyah pirinç salatası yapacağız. Ben de ilk defa yapıyorum. Nasıl bir tat olacağını bilmiyorum. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak biraz tuz koyacağız arkadaşlar. Kaynayan suyumuzun içerisine. Şu kadar bir tuz koyuyoruz arkadaşlar. Koydum. Şimdi de arkadaşlar içine pirinçlerimizi dökeceğiz. Evet arkadaşlar, pirinçlerimi de döktüm. Şimdi arkadaşlar bu kaynayana kadar, pişene kadar arkadaşlar ben buradaki malzemelerimi doğrayacağım. Şimdi biraz karıştıralım. Evet. Şimdi ben buradaki arkadaşlar malzemelerimi doğrayacağım. İlk önce bunlardan başlayayım. Evet arkadaşlar, böyle turşularımızı doğruyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bunların hepsini doğrayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar turşularımı doğradım. Şimdi sıra maydanozlarda. Şimdi arkadaşlar maydanozlarımı da doğradım. Şimdi sıra dereotunda. Ama ilk olarak bunları tabağımıza koyacağız.
Arkadaşlar ben bunları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıra dereotlarında. Evet arkadaşlar, dereotlarını da doğradım. Şimdi sıra arkadaşlar mısırlarımızı da e, şeyimizin içine koyuyoruz. Tabağımızın. Evet arkadaşlar, mısırlarımı da koydum. Şimdi karıştıracağız. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de pirinçlerimize bakalım. Şimdi tadına bakıyorum arkadaşlar olmuş mu diye. Bir iki dakikalığı daha var arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi pirincimiz pişti. Bunu süzüp geliyorum. Şimdi arkadaşlar pirinçlerimi süzdüm. Şimdi e, limonumuzu böyle arkadaşlar limon süzgecinden geç, süzgecinden geçireceğiz. Limon suyu sıkacağız. Biraz zorlanıyorum sıkmakta. Bu arada arkadaşlar siz pirinçlerinizi süzerken bir büyüğünüzden yardım isteyin. Şimdi arkadaşlar süz, şey sıktım limonumu. Şimdi arkadaşlar bunu salatamızın içine boşaltıyoruz. Evet, boşalttık. Şimdi de arkadaşlar biraz e, yağ damlatacağım. Yeterli bu kadar. Şimdi arkadaşlar biraz karıştıracağım. Ondan sonra da pirincimi ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pirincimi içine boşaltıyorum. Evet, boşalttım. Şimdi arkadaşlar içine biraz tuz ekliyoruz. Şu kadar bir tuz ekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi güzelce karıştıracağız. Evet, şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Karıştıramadım. Evet arkadaşlar, salatamız oldu. Ben şimdi arkadaşlar üzerine biraz nar ekşisi sıkacağım. Güzel olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sıktık. Arkadaşlar salatamız bu kadardı. Salatamı beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.